Herkese merhaba. üç Şubat iddaa tahminleriyle sizlere inandığım, güvendiğim iki karşılaşmayı kupon niteliğinde vereceğim. Diğer üç karşılaşmayı da öneri niteliğinde sizlere sunacağım. Dolayısıyla videoyu sonuna kadar izlemenizi öneriyorum. Neden bu karşılaşmaları ele aldığımda bu nedenle önemlidir. Bu maçları sizlere vermeden önce paylaşmış olduğum bu videoyu unutmadan bir beğeni atarsanız arkadaşlar hepinize çok teşekkürlerimi sunuyorum ve videoyu da sonuna kadar mutlaka izlemenizi öneriyorum. Çünkü gerçekten sizler için çok güzel ve ele alınabilir, değerlendirilebilir tatlı karşılaşmalar ele aldım. üç Şubat tercihlerini vermeden önce kanala abone değilseniz abone olmayı, zil sesini de tümü olarak işaretlemeyi unutmayın.
Bu arada arkadaşlar, katıl ayrıcalığından yararlanmak isterseniz sizler de açıklama kısmında bulunan katıl butonu ayrıcalığı linkine tıklayarak özel üyelik ayrıcalıklarından yararlanabilirsiniz. Her zaman maç paylaşma olanağım olmuyor. Dolayısıyla topluluk kısmında karşılaşmaları ele alıyor ve maç saatine yakın bir saat diliminde kadroları da görerek paylaşımlar yapıyorum. Altın ekipte tek maç tercihlerini, V I P ekipte ikili kombin tavsiyelerini, Platin ekipte de haftalık programa yayılan tercihleri paylaşıyorum. Platin ekipte bu haftanın programını ele aldım ve iki güne yaymış olduğum en çok güvendiğim karşılaşmaları paylaştım. Sizlere tavsiyem, yani eğer gelmek isterseniz tabii ki zorunluluk yok. Altın ekibe gelirseniz altın ekip tercihlerine, V I P ekibe gelirseniz V I P ekip ve altın ekip tercihlerine, Platin ekibe gelirseniz bu üçünün tamamının ayrıcalıklarını görebilir ve ayrıcalıklardan yararlanabilirsiniz. İsteğe bağlı açıklama kısmındaki linkle katıl butonu ayrıcalığı linkine tıklayıp gelebilirsiniz. Çok inandığım, çok güvendiğim karşılaşmaları burada yine yarın da olduğu gibi paylaşacağım ve öbürsü günde paylaşımlarım olacak. Çok e, güvenmediğim karşılaşmalar olmadıkça paylaşım yapmıyorum. Dolayısıyla burada ciddi bir başarı istatistiği ortaya koymaya çalışıyorum. Burada sabırlı bir şekilde ilerliyoruz. Katıl ayrıcalığından yararlanmak isterseniz açıklama kısmındaki linke tıklayıp gelebilirsiniz arkadaşlar. Açıklama kısmındaki linke tıkladığınız zaman üyelere özel topluluk kısmında paylaşacağım tercihlerden yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Söylemek istediğim şeyler şimdilik bunlardan ibaret. Açıklama kısmına tıkladığınızda katıl butonu ayrıcalığı linkine tıklayarak ayrıcalıklardan yararlanmak isterseniz sizler de özel üyelik ayrıcalıklarını inceleyebilir. Dilerseniz katılıp sizler de ayrıcalıklardan yararlanabilirsiniz arkadaşlar.
Hemen maçlardan başlamak istiyorum. Saat yedide oynanacak ilk karşılaşmam Antalya Spor Beşiktaş karşılaşması. Ersun Hoca ve Sergen Hoca karşı karşıya geliyor. Antalya evinde Beşiktaş'ı ağırlıyor. Tabi bildiğiniz üzere Beşiktaş son oynamış olduğu müsabakada evinde Trabzon'a iki bir gibi bir skorla yenilmişti ki ben Beşiktaş'ın Trabzon karşısında şansının çok az olduğunu ve Trabzon'un maçı kazanma ihtimalinin oldukça yüksek olduğunu söylemiştim. Çünkü Abdullah Avcı gerçekten Beşiktaş'ı çözmüş bir teknik adamdı. Bunu Başakşehir'de de yaptı. Yine Beşiktaş'ın koçluğu sırasında, teknik direktörlüğü sırasında da Beşiktaş'ta görev aldığı sırada da Beşiktaş'ı bilen bir teknik direktör olduğundan ben biraz da olayın farklı bir kısmını değerlendirdim ki tahminimde de yanılmamıştım. Trabzon'u Beşiktaş'ı yenmesi beni şaşırtmamıştı. Dolayısıyla Beşiktaş'tan bu maçta yine bir açıkçası zor karşılaşma bekliyorum Beşiktaş açısından. Ersun Hoca açısından da bildiğiniz üzere Antalya ile anlaşmasından sonra Hatay Spor mağlubiyeti vardı. Onun dışında Galatasaray ile beraberliği kopardı İstanbul'da ve sonrasında da takım daha dengeli, daha takım oyununu oynayan disiplinli bir takım halini aldı. Maçla ilgili olarak tercihi vereceğim birazdan sizlere. Bunun öncesinde Antalyaspor'un son oynamış olduğu müsabakalara bakarsanız genelde kalesinde az gol yiyen bir Antalyaspor olduğunu görürsünüz. Ersun Hoca'nın yapısıyla alakalıdır belki de bu. Yani küçük takımlarla oynattığı takımları büyük takımlara karşı çok ciddi anlamda açık bir oyunu benimsemiyor. Benim izlediğim kadarıyla söylüyorum ki Sergen Hoca da genelde dengeli bir oyun oynuyor ki N'Koudou'yu falan ikinci yarı oyunu almasından genelde olayı e, ikinci yarı çözmeyi seven bir teknik direktör olarak görüyorum. Dolayısıyla ben bu maçta baktığımız zaman e, tarafların ilk yarıda çok e, yüksek tempolu bir karşılaşma geçeceğini ya daha doğrusu geçireceğini sanmıyorum. Beşiktaş ligde üçüncü sırada kırk dört puanda ve bildiğiniz üzere Galatasaray'da kazandı. Fenerbahçe'de kazandı ki Fenerbahçe ciddi anlamda Altay sayesinde kazandı arkadaşlar. Kalede inanılmaz kurtarışlar yaptı ve adeta yani takımı kurtaran kimdi derseniz bence Altay'dı. Çünkü Hatay inanılmaz geliyordu ve çokça pozisyon harcadılar. Galatasaray'a baktığımız zaman Galatasaray Başakşehir'i yendi. Beşiktaş şöyle bir takım. Belki bana katılan arkadaşlar olacağı gibi katılmayan arkadaşlar da olacaktır. Beşiktaş bir kere afalladı mı arkadaşlar? Devamı geliyor Beşiktaş'ta. Yani Beşiktaş'ın ben Antalyaspor karşısında da açıkçası bir Trabzon maçına benzer bir şekilde yenilgi alacağını düşünüyorum. Ama maçla ilgili olarak bahis ağzıyla konuşuyorum. Tercihim ilk yarı bir buçuk alt. Yani bu maçta ilk yarı iki gol olmaz şeklinde düşünüyorum. Niye bu şekilde düşünüyorum? Tarafların e, oynayacağı oyunu tahmin ediyorum. Ersun Hoca'nın Beşiktaş'a karşı çok açık bir oyun oynamayacağını düşünüyorum. Daha çok Beşiktaş'ı kontra ataklarla vurmaya çalışacaktır. Ki zaten Beşiktaş'a karşı çok açık bir oyun oynarsanız genel olarak yanlış bir oyun mentalitesi ortaya koymuş olursunuz ki zaten ben Ersun Hoca'dan da yarın böyle bir oyun bekliyorum. Kısır tempolu bir ilk yarı olacaktır. Dolayısıyla maçta ben ilk yarı bir buçuk alt olarak değerlendirdim. Kasa kuponumun ilk karşılaşması bu benim. İsterseniz sizler de değerlendirebilirsiniz.
Gelelim diğer karşılaşmama. İngiltere Premier Lig'de Burnley Manchester City karşılaşması. Baktığımız zaman Manchester City'de Premier Lig'de çok iyi şeyler söyleyebiliriz. Övgüleri hak ediyorlar. Kadrosal anlamda da eksik oyuncular açısından baktığımız zaman Agüero ve Kevin De Bruyne'nin bu maçta olmayacağını söyleyebilirim. Çok büyük bir ihtimalle de maç kadrosunda yer almayacak isimlerden ikisi Kun Agüero ve Kevin De Bruyne. Adeta e, takımın kalbi ve takımın beyni diyebileceğimiz iki oyuncunun olmaması açıkçası bu Burnley karşısında bence çok büyük bir sorun olmayacaktır. Çünkü Burnley'in oynamış olduğu oyun açısından bir değerlendirmede bulunacak olursak e, şunu söylemek istiyorum. Liverpool karşısında almış oldukları bir penaltı sebebiyle bir gol vardı. Onun dışında Aston Villa karşısında geriden gelerek kazandılar. Chelsea karşısında bir varlık gösteremediler. Bahsettiğim şey şuydu. Büyük takımlara karşı çok e, hani varlık gösterilebilen bir takım olarak görmüyorum ben Burnley'i baktığımız zaman. Yani Chelsea açısından böyleydi durum ki City'nin bu sene Chelsea'den çok daha e, iyi bir oyun ortaya koyduğunu söyleyebilirim. Yani özetle yani korkmamıza gerek yok bu maçla ilgili olarak değerlendirmem. Bu yönde baktığımız zaman zaten Manchester City lider konumda. Bir maç eksik olmasına rağmen üç puanda fark açmış. En yakın takipçisi Manchester United'a. Bildiğiniz üzere bu sene şampiyonluk yolunda geriden gelerek şampiyonluk yolunda ciddi adaylardan bir tanesi oldu ve rakiplerin de beklemediği bir şekilde Liverpool ve Manchester United'ın önünde Manchester City. Guardiola bir sıfır oluyor. Yine maçı üç puanla kapatmasını biliyor. Son haftalarda da iyi bir oyun ortaya koyuyorlar. Özellikle İlkay'ı izlediğim kadarıyla söylüyorum. Çok güzel şeyler yapıyor. Çok başarılı bir oyun ortaya koyuyor ve takımı adeta motive de ediyor. Takımın özgüvenini yerine sağlıyor. Kendisi goller de atıyor. Ve forvet arkası oynamış olduğu oyunla gerçekten takıma çok ciddi anlamda katkı sağlıyor İlkay. Maçla ilgili olarak değerlendirmem şu şekilde olacak. Benim bu maçla ilgili olarak değerlendirmem de e, şu şekilde olacaktır. Ben e, bu maçta handikap iki diyorum. bir nokta kırk iki orandan Manchester City'nin en az iki farklı galibiyeti şeklinde bir değerlendirmede bulunacağım. Burnley karşısında City'nin en az iki fark atacağını düşünüyorum. Dolayısıyla maçla ilgili olarak tercihimi de bu yönde sizlere sunmak istiyorum. İkinci maçım da bu şekilde kasa kuponu niteliğinde oluşturmuş olduğum maçlardan ikincisi bu. Gelelim diğer karşılaşmalara, öneri niteliğinde sizlere sunacağım. Kupon dışında öneri ve değerlendirilebilir ekstrem karşılaşmalar bunlar. Bir defa ben şunu altını çizerek söylemek istiyorum. Arkadaşlar bakın, kupon yapacaksanız ve yapmış olduğunuz kuponlarda maksimum üç maçın üstüne çıkmayın ki riski azaltarak kuponunuzun başarılı olmasına imkan verin. Dolayısıyla ekleyeceğiniz dördüncü ve beşinci karşılaşmalar kuponu olumsuz sonuçlandıracak. Ben öneri niteliğinde sizlere bu karşılaşmaları veriyorum. İnandığım ve güvendiğim tercihler açısından bir kasa kuponu oluşturuyorum. Sizler dediğim gibi yorumlarımda eğer sizler de inanırsanız değerlendirebilirsiniz. Stuttgart Mönchengladbach karşılaşması.
Maçla ilgili olarak Almanya Kupası bildiğiniz üzere Stuttgart, Mönchengladbach bu iki takım çok uzak değil, yakın bir tarihte karşı karşıya gelmişlerdi ve tarafların oynamış olduğu maçta iki ikilik bir skorla beraberlikle ayrılmışlardı ki Gladbach önde götürdüğü karşılaşmadan son dakika yemiş olduğu bir golle Stuttgart'tan beraberlikle e, ayrılmıştı. Maçla ilgili olarak değerlendirmemi yapmak istiyorum size arkadaşlar. Ben bu maçta iki takımın yine birbirine gol veya goller atacağını düşünüyorum. bir nokta otuz orandan karşılıklı gol var olur şeklinde bir düşünceye sahibim. Dolayısıyla maçta ben karşılıklı goller bekliyorum. Gelelim diğer karşılaşmama, Dijon-Lyon karşılaşması. Maçla ilgili olarak arkadaşlar baktığımız zaman Lyon son haftalarda zaten iyi bir performans sergilediğini söylemekte yarar var. Maçla ilgili olarak Lyon'a bir yirmi iki tarzında bir oran açılmış. Beraberliğe dört kırk ve Dijon ekibine ise altı şeklinde bir oran açılmış baktığımız zaman. Yine bu ev sahibi ekibin e, Lyon karşısında oynamış olduğu karşılaşmalarda izlediğim kadarıyla söylüyorum. Lyon'a karşı açıkçası çok zorlanan bir ekip ve Lyon açısından da ev sahibi Lyon ekibi çok e, kolay bir ekip. Yani oynamış olduğu karşılaşmalarda da izlediğim kadarıyla söylüyorum. Kolay geçeceğini düşündüğüm bir karşılaşma Lyon açısından. Zorluk çekecekleri bir karşılaşma olmayacaktır. Ligde de ikinci sırada yer alan Lyon e, bu maçta e, bence favori zaten. Aşırı derecede favori ve maçı kazanma adayı. Farklı kazanabilirler. Maç üç dört beşe gidebilir. Öyle bir maç. Baktığımız zaman ev sahibi ekibi de ligde çok iyi bir konumda değil. yirmi iki maçta on beş gol atıp otuz bir gol yemiş. Ben e, sizlere öneri niteliğinde arkadaşlar değerlendirilebilir bir seçenek olarak maç sonucu iki ve bir buçuk üstü bir nokta otuz beşten sunmak istiyorum. Tatlı da ve güzel de bir oranı var. Ben e, bu maçta Lyon'un kazanacağını düşünüyorum. Açıkçası fark atacağını düşünüyorum ama çok e, riske gitmeden sizlere bu şekilde bir tercih sunmak istedim öneri niteliğinde. Diğer karşılaşmam Paris-Nîmes karşılaşması. Yine bildiğiniz üzere Paris son oynamış olduğu karşılaşmasında üç ikilik bir mağlubiyet almıştı. Yine zaten maçta favori ve bu iki takımın oynamış olduğu karşılaşmalarda Paris'in açık ara üstünlüğü olduğunu söylemekte yarar var. Maçla ilgili olarak Paris'te eksik oyuncular açısından baktığımız zaman kalede Navas'ın oynamayacağını, onun dışında Marquinhos, Herrera, Bernat ve Neymar, Verratti gibi oyuncuların da oynamayacağını söyleyebilirim. Neymar'ın olmaması açıkçası Paris'in fark atamayacağı anlamına gelmez. Bazen bireysel oyunu takımı da olumsuz yönde etkiliyor. Ki deplasman takımından Reims'in ben Paris karşısında çok varlık gösterebileceğini düşünmüyorum. Ki iki takımın arasında oynanan müsabakalara baktığımız zaman açık ara farkla Paris'in deplasman takımı Reims karşısında farklı şekilde kazandığını görüyoruz. Maçla ilgili olarak değerlendirmemi sizlere ilk yarı bir olarak sunacağım. bir nokta yirmi beş orandan değerlendirilebilir. Ben Paris'in ilk yarıyı önde kapatacağını düşünüyorum ve farklı bir şekilde kazanma ihtimali olduğunu da sizlere sunmak istiyorum. Öneri niteliğindeki son karşılaşmam da buydu. Dilerseniz değerlendirebilirsiniz.
Paylaştığım videoya beğenip yorum atmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olmayı, zil sesini tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Katıl ayrıcalığından yararlanmak isterseniz de açıklama kısmındaki linkle gelebilirsiniz. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.